Gelinlik, damatlık ve abiye gibi ürünler denilince akla ilk gelen yer olan Event Sposa 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sezona merhaba demeye hazırlanıyor. Birbirinden şık ürünlerin bulunduğu mağazada etkinliğe özel abiyelerde %15 indirim uygulanacak. Bu özel etkinlik 8 Mart'ta başlayıp 10 Mart'ta sona erecek. Mağaza yöneticisi Canan Yakar etkinlik hakkında konuşurken özel indirimler olacağını da söyledi.
Biz 2022 sezonunu açıyoruz. Bu yıl çok iyi markalarla çalışıyoruz. Gelinlikte ve abiyede, damatlıkta, bindallıda ve gelinlik aksesuarlarında, tüm aksesuarlarda. Bu sezona açılış partimizi de Kadınlar Günü'nde yapmaya karar verdik. Daha da bir anlam kazansın diye. 8, 9, 10 Mart'ta mağazamızda böyle güzel bir küçük bir kokteyl düzenliyoruz. Tüm gelinlerimizi, tüm müşterilerimizi davet ettik. Edemediklerimizi de sosyal medyadan duyurduk ve sektörle alakalı kişileri de davet ettik. Hem güzel bir tanışma olsun hem de güzel vakit geçirelim istiyoruz. Abiyelerimizde de bu 3 güne özel %15 indirim yapıyoruz. Herkesi bekliyoruz.